Hey Fetch, bu sen misin? Çocuklarla birlikte otoparkın arkasındayım. Gel ve kamyonun üstüne atla.
Yine mi çatıda yolculuk yapacağım? Gerçek bir centilmensin.
Şey, geçen sefer olmuştu. Kıçlarına tıktığın cehennem ateşinden sonra huysuzlanacaklar. Köşeye sıkışan hayvanlar tehlikeli olur.
Cephe bilgilerin için sağ ol.
Arkamızda kamyonette.
Baksana cephe adamı. Şu gaz pedalını kullan.
Pekala. Hava yastıksız yolculuk eden sensin. <laughs> Bunun gibi birkaç iş daha yaparsak kasabanın sahibi oluruz. <laughs> Tam evlenmeliksin kızım. <laughs> Çok hoş. Huu, işte böyle. Pekala. Jenny'e göre limanların oradaki konteyner kutularda insanları tutuyorlarmış. Ödülümüzü bulana dek kapıları açmaya başlamalıyız.
Adamlarına arkamda kalmalarını söyle. Saldırılarım engellensin istemem.
Ha, kesinlikle. Bu satranç tahtasının veziri sensin tatlım. Hepimiz bunun farkındayız.
Kardeşim nerede? Brent bu kutulardan birinde olmalı. Her tarafta tıktıkları insanlar var. Brent! Burada değil. Pekala. Burası temiz.
Fetch, ben... Fetch ben...
Brent!
Üzgünüm. Sanırım birileri Akuralılara saldırıyor. Ben de kaçmaya çalışıyorum.
Ah, neredesin?
Bilmiyorum. Bekle. Ee, bir sokaktayım. Güney tren istasyonunun yakınındayım. Aa, olamaz. Geri geliyorlar. Saklanmam gerek.
Brent? Brent!
Bu alan karantina altına alınmıştır.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi olmaz.
Bir konduit saptandı. Olduğu gibi kal ve derhal yere uzan. Karşı gelirsen ölümcül bir güçle karşılaşacaksın.
Hayır, bunun için hiç vaktim yok. Şey, Güney tren istasyonunun oralarda adamın var mı? Kardeşim kurtuldu, ona yardım gerek.
Evet, elbette. Bununla ilgileniyorum.
Yakında oradayım. Akşam kurtuldu. Brent'e doğru koşarken oldukça iyi hissettim. Eve gidiyordum. Onunla geçirdiğim vakitlerde aklım başıma geliyor, sakinleşmek adına anılarıma sığındığım panik ataklar yaşamıyordum. Beni ayakta tutan oydu. Onu görmek için sabırsızlanıyordum. Brent!
Kardeşim.
Ah, çok şükür.
Gel buraya. Ne haber Brent?
Güç kullanma.
Üzgünüm tatlım ama seni yem olarak kullanmak zorunda kaldım. En azından şehre yerleşene kadar. Sonra sana onu geri getireceğim.
Fetch, yapma.
İzci sözü.
Yapma bunu.
Sadece birkaç iş daha.
Fetch.
Hayır, hayır, hayır. Yine kendimi kaybediyordum. Bir anı bulmalıydım. Kötü bir anı bile odaklanmamı, tutunmamı sağlardı. Evsiz olmak. Tıpkı bir hamam böceği olmaya benzer. Kötü bakışların arkası kesilmez. Ama bir kez tadını aldın mı? <laughs> Var ya, hamam böceği olmak çok da kötü değilmiş dersin. İşte o his sürsün diye her şeyi yaptık.
Brent gidişatı görmüştü. Onun yanında kalayım diye zulamı bile saklamıştı. Ama çok dibe batmıştım. Ve kendimi öyle iyi hissediyordum ki. Bırakamıyordum. Olmuyordu. Zapt edilmeliydim. Shane Brent'i aldığında dağıldım.
Gördüğüm kadarıyla vücudun dirençli çıktı. Senin için yeni bir güç geliştirdi.
Evet, öyle oldu. Görmek ister misin? Bana doğru gel. Yaklaş, birkaç adamla beraber.